Aşağıdaki şekilde dikdörtgenler prizması şeklindeki yağ kutuları birinci rafta dik durumdayken ikinci rafta yatayla alfa derecelik açı yapacak şekilde duruyorlar. Ha, burada yazıyor bakın alfa diye. E on beşi kırkı dokuzu vermiş, bizden x'i istiyor. Şimdi on beş neresi bizim zeytinyağlarının tabanı. Yani devrilince burası on beş oldu. E şurası da dokuz. Ne güzel. O zaman buraya da ne kaldı arkadaşlar? on iki. Şimdi şu alfa derecelik açı hepsi yaptığı için o zaman burada alfa. Burada ne olacak arkadaşlar? Alfa. Ha işte bakın şuraya biz beta desek. Böylece alfa beta ne oldu? doksan. O zaman burası alfa. Burası beta. Çünkü şu ara doksan. O zaman burada alfa. Ha şu baştaki dokuz, on iki, on beş üçgeniyle bu sondaki üçgen artık ne oldu? Benzer. E burası kaç? kırk. Çünkü bize vermiş. E benden x istiyor, artık bulurum ya. Bu üçgende beta kime bakıyor? X'e. Baştaki üçgende beta kime bakıyor? on ikiye. Bu üçgende doksanın karşısında ne var? kırk. E baştaki üçgende doksanın karşısında ne var? on beş. E beşe böl sekiz, beşe böl üç, üçe böl bir, üçe böl dört. İçler dışlar x eşittir otuz iki. Cevabımız D şıkkı. Şekil birde on altı santim uzunluğundaki uç kutusuna dayalı yirmi beş santim uzunluğundaki gönye gösterilmiştir. Buna göre gönye A noktasının uç kutusuna uzaklığı A üssü R iki birim. Yani şuradan bahsediyor. Olacak şekilde kaydırıldığında B üssü K ne kadar olur diye soruyor bize. Yani şurayı istiyor. Şimdi burası kaç arkadaşlar? on altı değil mi? Peki şimdi şuraya alfa desek doksan beta. Böylece alfa beta doksan. E şimdi şurası doksan. Burası beta ise burası alfa. Burada ne oldu? Beta. Ha, bu üçgenle bu üçgen ne oldu? Benzer. Alfa kime bakıyor? ikiye. Alfa kime bakıyor aşağıdaki üçgende? on altıya. Ha, ikiye on altı. sekiz katı değil mi? O zaman bu doksanın karşısına m dersek burada doksanın karşısına ne olacak arkadaşlar? sekiz m. Ha, tamamı ne oldu şimdi buranın? dokuz m. Eşittir kaçtı arkadaşlar? yirmi beş. Böylece m kaç geldi? yirmi beş bölü dokuz. Benden nereye istiyordu? B üssü K'yı, yani sekiz M'yi istiyor. O zaman sekiz çarpı yirmi beş bölü dokuz. Ne gelir? sekiz kere beş kırk, sekiz kere iki on altı, dört de vardı iki yüz mü? O zaman aradığımız cevap iki yüz bölü dokuz D şıkkı. Taban kenarının uzunluğu on sekiz birim ve ikiz kenarların uzunluğu on beş birim olan A B C ikizkenar üçgeni şeklindeki kağıt şekil birdeki gibi A H boyunca kesilerek iki eş parça ayrılıyor. Yani yüksekliği boyunca kesilmeli ki iki eş parça ayırsın.
Sağdaki parçanın H C kenarı A B kenarı ile çakışacak biçimde diğer parçaya şekil ikideki gibi yapıştırılıyor. B C üssü iki birim olduğuna göre K M X kaç birimdir diye sormuş bize. Şimdi taban kenar uzunluğu on sekiz. O zaman buralar kaç kaç gelecek? dokuz dokuz. on beş dokuz. O zaman burası da ne olmalı arkadaşlar? on iki. Peki bu arkadaşı çevirip buraya yapıştırdık. O zaman şurası kaç oldu? dokuz oldu, değil mi? Burası iki, dokuz, iki daha on bir. Buraya ne kaldı o zaman? dört kaldı on beş olması için. E, B H kaç arkadaşlar? dokuz. Benden X'i istiyor. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? İç içe geçmiş dik üçgenler bakın. Burada var, burada var, büyük üçgenler var. E, dolayısıyla yapacağımız şey burada benzerlik oluşturmak. Hemen açı harflendirmesi yapalım. Şimdi şurası doksan, H köşesi doksanlı. Buraya alfa diyelim. E şimdi burası doksan, burada doksan. Buraya beta diyelim. E, alfa beta doksan. Ters açı beta, e, doksan alfa, e, doksan alfa beta. E, zaten burası beta. E, bayağı bir benzer üçgenler var. Artık soruyu çözeriz gibi geliyor. Şimdi normalde esas orijinal üçgen. Şurası alfa, bura beta. dokuz, on iki, on beş üçgeni değil mi? dokuz, on iki, on beş üçgenini üç, dört, beş üçgeninin katı. Ha, o zaman bu üçgenler, benzer üçgenler hep üç, dört, beşten türetilme üçgenler. O zaman şu Adana H üssü Kastamonu üçgene bakın. Şurası dört mü? O zaman üç, dört, beşten türetme ise burası kaç olmalı? üç olmalı değil mi? Ha, üç, dört. Bura kaç olacak arkadaşlar? beş. Şimdi bakın X'e doğru geliyoruz. Adana şey A üssü, H üssü, C üssü üçgeni. E bu da dokuz, on iki, on beş. Bakın burası dokuz değil mi? O zaman burası kaç olacak? on iki. E biraz önce burayı üç buldum. O zaman burası kaç gelecek? dokuz. E dedik ki bu da üç, dört, beşten türetme. O zaman buraya üç K dersek. Bura dört K. Burada ne olacak arkadaşlar? beş K. Hocam direkt bu üç K dört K'yı nasıl yazdınız? Ya tam tersi ise? E bakın alfanın karşısı kaç? dokuz. Beta'nın karşısı kaç? on iki. Alfaya küçük, beta'ya büyük. Onun için alfaya üç K, beta'ya dört K yazdım. Ha, şimdi burası da beş K eşittir dokuzdan. K kaç geldi? dokuz bölü beş. Benden istenilen X ne? üç K. üç ile çarparsak yirmi yedi bölü beş gelecektir. Şimdi o zaman iki üçgen benzerse illa böyle kenarları orantılayayım. Bunun karşısında bu var, bunun karşısında bu var diye düşünmeyin. Ne yapın? Ana üçgen belliyse diğerleri zaten ona uyacak. E, ana üçgen burada işte. dokuz, on iki, on beş yani üç, dört, beşten türetme. O zaman diğer üçgenlerde ne olacak? Hep üç K, dört K, beş K. Bir kenarı belli ise üç K, dört K, beş K'ya benzeterek diğer kenarları da hemen ne yapacaksınız? Bulacaksınız. O zaman aradığımız cevap ne demiştik? yirmi yedi bölü beş D şıkkı.
A B C D karesi biçimindeki kağıt ortada kare oluşacak şekilde renkli parçalar alınarak aşağıdaki O P R dik üçgenin içine yerleştiriliyor. Buna göre X ve Y ile gösterilen uzunlukların toplamı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi bu üçgenlerimiz nasıl üçgenler? Önce bir ona bakalım. Ortada bir kare var. O zaman şurası doksan. Şuraya alfa diyelim. Buraya beta diyelim. Alfa beta doksan. E doksan beta alfa. E doksan alfa beta. Bakın bu üçgenle bu üçgen açıları aynı olduğu için benzer. E ortada kare var. O zaman bunların hipotenüsleri birbirine eşit olmalı. Karenin kenarları eşit. O zaman bunlar eş üçgenler. Alfanın karşısı on iki ise bu alfanın karşısı da kaç olacak? on iki. Şimdi dikkat. Burası ne oldu? beş, on iki, on üç. O zaman burada on üç. Ha, o zaman bunların hepsi aynı mantıkla beş, on iki, on üç üçgeni. E hemen gelelim aşağıya yerleştirelim bunları. beş, on iki, beş, burası on üç. E burası hipotenüs on üç. Burası on üç. Burası uzun kenar on iki. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Hocam X'i bulacağız, Y'yi bulacağız. Sonra bunu toplayacağız. Evet, olabilir. Bir yoldur. Ama birazcık eziyet bir yoldur. Biz ne yapalım? İki üçgen benzerse sadece kenarlarını benzetmeyi düşünmeyin. İki üçgen benzerse çevreleri de aynı oranda benzerdir. Ne bileyim açıortayları da aynı oranda benzerdir. Onları da kullanmaya çalışın. Şimdi bakın. Şu üçgenin açıları alfa beta değil mi? Yani şurası alfa, burası beta, doğru mu? E büyük üçgene bakın. Bura doksan, bura alfa, bura beta. O zaman bizim büyük üçgenle küçük üçgenler benzer oldu. O zaman benzerlik oranı sabit kalmalı, aynı olmalı. E minik üçgene bakın. Minik üçgenin çevresi kaç? on üç, on iki daha yirmi beş, beş daha otuz. O zaman büyük üçgenin çevresiyle bu çevre orantılı olmalı. Peki benzerlik oranı kaç olacak arkadaşlar? E, alfalardan gidin. Bu alfanın karşısı burada kaça bakıyor? beşe. Dikkat edin, büyük üçgende alfanın karşısı kaça bakıyor? on yediye. Ha, o zaman benzerlik oranı beş bölü on yedi. Çevrelerde de aynı oranı vermeli. E, sadeleştir. altı. on yedi çarpı altı, yedi kere altı, kırk iki, yüz iki mi geliyor? Demek ki çevresi kaç olmalıymış bu üçgenin? yüz iki. E, çevreyi buluruz. Kenarları toplayacağım sadece. Kaç burası? on yedi. beş de burada var yirmi iki. on üç de burada var otuz beş. on üç de burada var kırk sekiz. on iki de burada var altmış. on üç de burada var yetmiş üç. Artı x burada var, y burada var.
eşittir yüz iki. E at bunu bu tarafa. Demek ki x artı y kaç gelecek? yüz iki eksi yetmiş üç yirmi dokuz. E cevabımız da C şıkkı gelecektir. O zaman iki üçgen benzerse illa kenarları bulacağım diye düşünmeyin. E çevreden de ne yapabilirsiniz? Yola çıkabilirsiniz. E ne yaptım benden x artı y istiyor ya. E çevreyi bulunca zaten x ile y toplamı gelir. Burada sadece neyi yakalamak önemli? Şu minik üçgenle büyük üçgenin benzer olduğunu ve ortak kenarları, yani benzerlik yazabileceğimiz ortak kenarları bulmak sıkıntı. Alfa burada beşe bakıyor. Alfa büyük de on yediye bakıyor. beş bölü on yedi benzerlik oranı. Çevrede de aynı oran olmalı. otuz bölü çevre. İçler dışlar çevre yüz iki. X artı yirmi dokuz. Cevabımız C şıkkı. Yukarıdaki şekilde on metre uzunluğundaki bir direğin gölgesi gösterilmiş. Bu direğin gölgesinin on iki metrelik kısmı yere, dört metrelik kısmı da duvara düşmüş. Buna göre sekiz metrelik direğin gölgesinin x metrelik kısmı duvara düştüğüne göre x kaçtır diye sormuş bize. Şimdi o zaman şurası da kaç olacak? on iki olacak, doğru mu? Şimdi arkadaşlar burada şunu düşüneceğiz. Güneş ışınları, mesela güneş burada olsun. Bakın güneşimiz. Işınlar geliyor, doğru mu? O zaman bu direğe şöyle gölgenin ucuna gelecek şekilde çizersek her iki tarafta da e buna zeminle, bakın zemine paralel çiziyorum. Alfa derecelik açı yapacak şekilde geliyorsa burada da zemine paralel çizdiğinizde alfa derecelik açı yaparak gelme. Çünkü güneşten gelen ışınlar ne yapıyor bize? İşte bizim aynı muhitte bulunduğumuz yere hep alfa derecelik açıyla geliyor, doğru mu? E bu alfa derecelik açının değişmesi için birbirimizden bayağı uzakta olmalı. Mesela bir kısmımız güney kutbunda, bir kısmımız kuzey kutbunda olursa işte farklı açılarla güneş ışınları geliyor diyebiliriz. Ama aynı yerde, hatta aynı ilde bile neredeyse, çünkü güneş çok uzakta bir yerde, alfa derecelik açıyla geliyorsa herkese eşit şekilde alfa derecelik açıyla geliyor diyebiliriz. Ki bu duvar için kesin diyebiliriz. Çünkü birbirine çok yakın nesneler güneşe göre. E o zaman artık buralar alfa. E şimdi zemine paralel çizdik ya, burada doksan ise burada doksan. E burada doksan ise burada doksan. O zaman buraya da beta dersek burada beta. Artık bu üçgenle bu üçgen ne oldu arkadaşlar? Benzer. Hatta bakın bura on iki ise bura on iki değil mi? E bura on iki ise burada on iki. Ha bunlar ne oldu? Eş üçgenler oldu hatta arkadaşlar. Bırakın benzerliği, değil mi? E artık gerisini yaparız. Şimdi burası dört ise burada dört. Buraya altı kaldı mı? E eş üçgenler. E alfanın karşısı altı ise burada altı değil mi? O zaman aşağıya ne kaldı? iki. E bura iki ise x ile gösterilen yerde kaç gelecek? iki. Bakın şu iki üçgen eş olduğunu gördük. Soru bitti. Bura dört. Karşı dört. O zaman pardon bura altı. Karşı altı. Aşağıya kaldı iki. Bura iki ise x de iki. Cevabımız D şıkkı.